Wow, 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 wow. Es tut so weh, Liebling. Ich habe solche Schmerzen.
Helmut, lass uns von hier weggehen. Das sind ja Ungeheuer.
Ja, du hast recht. Ich kann nicht mehr.
Dann lass uns gehen.
Ja.
Hmm. Oh. Hmm. Her tarafım yanıyor. Parçaladık kendimizi de.
Hmm.
Oh. Lale. Lale kız kalksana.
Hmm, kalkamam.
Niye, neyin var?
Hastayım, ateşim var.
Hmm, biliyorum ben senin hastalığını. Başladın sen de numaralara. Kalk kız. Herifler de kalktı. Çok ayıp.
Aman canları cehenneme. Aa,
Lale. Zaten yeteri kadar rezil olduk adamlara, kalk. Benim canımı da sıkma.
kalkamam. Her tarafım ağrıyor. Bu sabah da Nesrin Hanım hazırlasın kahvaltıyı.
Ağrıyor ha. Ya ben ne yapayım, şu halime baksana.
Hasta de. Oh, hala da çekti elini işten güçten. Tabii hizmetçileri var burada. Muhtarla evlenmeyi düşünüyor ama.
Ah ulan ah. Ulan sana ne diyeyim, şu misafirler olmayacaktı da bak ben sana sorardım. Lale.
Hmm.
Kız bana bak. Bunlar gidelim gidelim demeye başladılar. İyice ürkütmeyelim herifleri.
Ay gitsinler vallahi. Benim de kimseye tahammülüm kalmadı artık. Aa yeter. Dayadılar kıçlarını.
Of. Of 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 of. Anam anam anam.
Buçuk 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 buçuk. Sen niye kalktın öyle erkenden anam?
Sus ulan sus, açtırma ağzımı şimdi benim. Uyuyabildi mi desene gürültünüzden.
Bizimle ilgisi yok anam. Almanların gürültüsü.
Balkondalar değil mi?
Hmm. Yatamıyor ki adam canının acısından. Perişan. Şimdi gördüm içim parçalandı vallahi.
Beter olsunlar. Azgınlığın sonu budur işte. Allah'ın parmağı yok gözünü çıkarsın.
Söyleme öyle be hala, benim de içim parçalandı.
Ah, ben oğluma ne diyeyim, hayırsız oğluma? Bir ev tutup çıkarmadı bizi şu gözü dönmüş herifin evinden.
O da olacak anam inşallah.
Ha, olacak ne zaman? Kapı aralıklarında yatıyor anam bak, sineklere yem oluyor burada.
Ne oldu yine hala?
Ne olacak canım? Her günkü rezillik.
Nesrin, sen ne yapıyorsun orada?
Mertcan'ın mamasını hazırlıyorum abi.
Bir çay koysana şu ocağa, misafirler kalktı bile.
Yengem ne yapıyor? Yatıyor mu?
Yengen hasta yatıyor. Sen koysan eline mi yapışır yani?
Koyarım abi. On tane elim yok. Dur şu çocuğu besleyeyim önce.
Hangi birine yetecek canım kız?
Hala, bir sabah da sen hazırla şu kahvaltıyı be. Ne olur?
Ne? Kahvaltı mahvaltı hazırlayamam ben bu yaştan sonra. Ne yiyorum ki zaten? İki diş peynirle bir bardak çayı nerede olsa içerim.
Tövbe tövbe, sen bana sabır ver. Nerede bunlar?
Balkondalar abi.
Helmut!
Wir sind hier, Nuri. Komm doch mal her.
Wie geht's?
Nuri, ich habe solche Schmerzen.
Geçecek, geçecek. Gel. Gel bir öpeyim seni. Gel, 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 gel. Vah canım vah. Hep o Bekir'in yüzünden. Bak benim de durumum çok fena. Özür dilerim. Das tut mir leid. Bir daha kesin kes olmayacak. Söz.
Hazırlıyor annem babanı şimdi oğlum. Guten Morgen.
Guten Morgen.
Bak Güzele teyze, dayı da burada, baş baş yap. <laughs>
Nuri, wir möchten gerne zurück nach Deutschland fliegen.
Heh.
Wir halten das hier länger nicht mehr aus.
Yo olmaz. Darılırım. Bir yere bırakmam sizi. Buraya beraber geldik, beraber gideceğiz.
Gidelim mi diyorlar Nuri abi?
Sus lan, konuşma benimle. Bak bu insanlar eğer buradan giderlerse vallahi kendini ölmüş bil.
Kumsalda yürümeyelim Ümran.
Ne var güzelim? Kumlardan mı rahatsızsın?
Hayır, Şahin Paşa.
Ah şu mesele. Görünmek istemiyorsun.
Kabak tadı verdi Ümran, her gün aynı hikayeler. Sen memnunsan gidelim.
Sen nasıl istersen Şerin. Olur, şöyle yürürüz.
Ay sıkıldım. Her sabah yolumuzu bekliyor, farkında değil misin Ümran? Size şunu anlatmış mıydım hanımefendi?
Adam sana aşık.
Hadi canım.
Vallahi çok ciddiyim. Aşık adam kabına sığamaz. Sürekli konuşacak, bir şeyler anlatacak.
Mecbur değilim ama ben onun askerlik anılarını dinlemeye Ümran.
İyi sabahlar.
Aa, iyi sabahlar.
Nasılsınız İbret Hanım?
Aman nasıl olacağım? Şuraya geldiğime geleceğime pişman oldum vallahi.
Niye? Hayrola, yine ne var?
Allah'ın günü kavga, çocuk gürültüsü. Ne olacak daha bir de Almanlar fan fin fon başımızda.
Kemikleri mi kırılmış misafirinizin?
Kırılmış galiba. Anırıyor sabaha kadar.
Ah vah vah!
Nereye böyle İbret Hanım?
Köye gidiyorum. Evde tadımız yok. Lale Hanım da devirmiş kıçını yatıyor. Bir çay içerim, birkaç kişiyi görürüm. Bunların suratını mı çekeceğim?
Biz de köye doğru uzanalım mı Ümran? Bir şeyler de yeriz orada istersen.
Enteresan, neden olmasın?
Heh.
Tabii canım, bok mu var bu sitede hadi.
Mais bien sûr. Ne güzel söyledi İbret Hanım. <laughs>
Bedri, takalım bu çocukların halkalarını artık.
Siz nasıl uygun görürseniz paşam. Tamam derseniz bizim için şereftir.
Tamamdır, tamam. Anlarım ben bu gönül meselelerinden. Bedri!
Efendim paşam?
Yahu nerede kaldı bu sabah Güzide hanımlar?
Belki uyuyorlardır paşam.
Olmaz yahu. Saat gibiler maşallah. Çoktan karşılaşmalıydık şimdiye kadar.
Bilmem ki paşam. Hasta falan olmasınlar.
Olabilir. Allah esirgesin.
Seyfi!
Buyurun albayım.
Paşa, paşa yanında mı Seyfi?
Geliyorlar dayı.
Hoş gelmişsin paşam.
Sağ ol. Yattın mı baba yiğit vatan toprağına?
Yattık paşam. Sayende. Esas duruş.
Yat baba yiğit yat. Sen ki Galiçyalardan, Çanakkale'lerden Allah Allah sesleriyle sırtı yere gelmeden... Yat yat! İsra senin en tabii hakkın.
Duygulandınız paşam.
Duygulandım Bedri. Şu vatan toprağına düşen baba yiğitleri düşündüm de.
Nur içinde yatsınlar.
Amin. Yürüyelim Bedri.
Güle güle paşam.
Sağ ol. Ya adı neydi senin?
Seyfi! Paşam sana soruyor Seyfi. Aç gözünü biraz.
Buyurun paşam.
Seyfi evladım. Konsolos beyler geçtiler mi buradan bugün? Gördün mü?
Geçmediler bu sabah paşam. Görmedim.
Allah Allah! Ne oldu bunlara ya?
Bilmem ki paşam.
Şöyle yürüyelim Bedri.